Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber odamı düzenliyorum. Odamı düzenlerken de video çekmek istedim. Ayrıca kanalıma abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Başlayalım. Öncelikle eşyaları bu şekilde böyle buraya kaldırdım. Şimdi düzenlemesini yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bunları böyle bu, mesela kalem tıraşımı falan şöyle şunun içine yerleştireceğim. Bu şekilde. Ben şimdi arkadaşlar bunları böyle yaparken videoyu duraklatacağım. Çünkü videoyu izlerken sıkılmanızı istemiyorum. Aynı zamanda odamda birkaç değişiklik yapmayı da düşünüyorum. Evet, gördüğünüz üzere bu kalemlik setim bu şekilde tamamlandı. Şimdi de makyaj malzemelerimi koyabileceğim bir kutu ayarlayacağız. Şimdi gördüğünüz gibi bunları, şunu ve diğer şeylerimi koyabileceğim bir kutuya bakacağım. Ve arkadan gelen tüm sesler için çok özür dilerim. Ceviş'i de hemen kalemliğin yanına koyacağım. Gördüğünüz üzere bu kutuyu uzun zamandır kullanmıyordum ve bu kalemlik olarak kardeşim geçiyordu. Kardeşim de bu kutuyu kullanmadığı için bunu kullanmaya karar verdim. Şimdi bunun içini boşaltıp makyaj malzemelerimi koyacağım. Ha bu arada iki saattir makyaj malzemelerim diyorum ama bakım ürünlerim, yanlış konuştum. Evet arkadaşlar, şimdi bunun içi birazcık kirliydi ve ben de içini temizledim. Arkadan gelen sesler için tekrar ve tekrar çok özür dilerim. Evet, az önce bunun içinde güllü bir su vardı. Onu kardeşim yapmıştı. Benim spreyimde bir deney yapmak istemiş. Ben de kendi tarifimde, e, yani benim bir kendi tarifim var. O kendi tarifimi içine yaptım ve bu spreyi koydum ve bu saç spreyi bunu da buraya koyduk. Şimdilik bu kadar bakım ürünlerimi koydum. Daha sonra tekrar koyacağım. Diğerleri yanımda değil çünkü. Bunu da yerine kaydıralım. Daha sonra odamı düzenlerken de şu videoyu da araya sıkıştırmak istedim. De videoyu duraklatınca aklıma geldi. Bunu ayrı bir şekilde çekeyim size. Şimdi suyumu da böyle buraya koyalım. Bunlar burada dursun, bu da burada dursun. Maskem de yukarıda dursun. Test kitaplarım orada dursun. Şık yapacağız ve bu çekmece çok güzel olacak. Evet, şıkımızı yaptık. Şimdi açıyoruz, bakıyoruz ve mük. Burada hediye paketi duruyor. Altında popit. Burada şeylerim işte böyle.
Şurası zaten düzenli. Diğer kısımlar da düzenli. Videom bu kadar da e, odamı düzenleme ve yenileme vlogtu. Makyaj ürünlerim, yani bakım ürünlerim orada durmuyordu. Yeniledim, orada duruyor artık. Bay bay. Kanalıma abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.